Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün bakış konusunda farklı bir konuyu sizlerle paylaşacağız. Aslında son dönemde çok gündemde olan bir konu var. Bir süredir çok gündemde. O da riskler. Ee, bunun da sebebi şu, özellikle jeopolitik riskler, işte Rusya-Ukrayna savaşından başlıyor. Son olarak İsrail-Filistin çatışması. Bir taraftan bakıyorsunuz Kızıldeniz'deki e, dünya gemi ticaret rotasının ana üssü olan Kızıldeniz'de artık bu rota içinde değil, mecburen gemiler başka bir yerden daha uzun yoldan gitmek zorunda kalıyorlar. Çünkü buradan geçen ticari gemilere saldırılar var. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. İşte bütün bu örnekler aslında riskler dediğimiz risklerin hemen hemen hepsi bugün yerlisinden yabancısına tüm şirketlerin e, bütün programlarını ve projelerini değiştirmelerine neden oluyor. O yüzden de herkes bu risklere karşı kendine bir pozisyon almaya çalışıyor. Yabancı büyük bankalar ya da finans kuruluşları ya da şirketler bu riskler karşısında nasıl önlemler alacağını belirlemeye çalışıyor ama daha önemli bu riskleri yönetmeye çalışıyorlar. İşte aslında iki bin yirmi üçün başından itibaren tüm dünyada bir risklerin arttığı ve bu risklerin nasıl yöneteceği sorusu büyüğünden küçüğe tüm şirketlerin, tüm finans camiasının en büyük sorunlarından bir tanesi. Tabii bu beraberinde şunları getiriyor. Evet, bugün belki bunlar yaşanıyor ama yakın gelecekte ya da biraz daha uzak orta vadede daha ne gibi riskler olabilir de biz bunları nasıl yönetebiliriz? İşte bakışın süremiz el verdiğince biraz bunları konuşmak istiyoruz. Dünyada son dönemde çok fazla raporlar hazırlanıyor bu konuda ve her raporda farklı risklere işaret ediyor ama birkaç tane risk eşit. Bunların hepsini konuşacağız. Efendim Zürih C E O'su Sayın Yılmaz Yıldız canlı yayın konuğumuz. Kendisine dünyadaki raporları ve bu gündeme gelen riski ve risk yönetimini konuşacağız. Bakış başlıyor. Evet efendim, Zürich C E O'su Sayın Yılmaz Yıldız, hoş geldiniz Sayın Yıldız.
Hoş bulduk.
Evet, biraz uzun bir giriş yaptım ama anlatacağımız konuyu biraz özetlemekti. Bir cümleyle de anlatabilirdik belki riskler ne, nasıl yönetilir diye ama o kadar çok her geçen gün karşımıza çıkıyor ki e, şimdi siz de yani hem Zürich grubu hem Marsh hem de e, Dünya Ekonomik Forumu ortaklaşa bir risk e, riskleri yönelik bir rapor hazırladınız. Bu peyderpey bu riskleri de açıkladınız ve bunlar kısa ve orta vadeli. Biz ilk geçtiğimiz programlarda kısa vadeli konuştuk. Orta vadeli ki on yıl riskleri konuşmadık.
Evet.
Buyurun.
Tabii.
Neyle başlıyoruz? on yılda riskler neler? Her gün bu kadar uzun vadeli bir rapor yapmak ne kadar doğru, o da ayrı tartışılır.
Her yıl yaptığımız için biliyorsunuz şey oluyor, devamlı her yıl güncellenmiş oluyor ama sizinle program öncesi de konuştuk ya, ilk sekiz yıl önce yapmışız.
Yenileniyor.
O risklerin ne yazık ki diyelim çoğu da çıkıyor.
Bu riskleri. Ya tutuyor aslında bu raporların hepsi.
E tutuyor tabii. Biliyorsunuz bu rapor, biz Davos'un ilk gününde bunu genelde açıklıyoruz. Bu raporda işte bin beş yüz global yönetici, akademisyen, iş insanı, kanaat önderi, sivil toplum lideri, politikacı, çok geniş bir yelpazede. Eylül-Ekim iki bin yirmi üçte otuz dört farklı global risk grubunu değerlendirilmesi üzerine çıkıyor. Dolayısıyla çıkan genel sonuçlar global olarak karar alıcıların kısa, orta ve uzun vadede neleri risk olarak gördüklerine bakıyor ki burada da iki parça var. Bir tanesi risklerin olma olasılığı, ikincisi de olursa bu riskler gerçekleşirse verecekleri zarar, etkileri diyelim. Bu ikisinin bileşeninden de en önemli riskler çıkıyor. Geçen programda iki yılı, iki, iki yıllık dönemdeki risklerden konuşmuştuk.
Hı hı.
Sadece hatırlatmak amacıyla birincisi dezenformasyondu, özellikle yapay zeka kaynaklı. İkincisi olağanüstü hava olayları, küresel ısınma kaynaklı. Üçüncüsü toplumsal kutuplaşma tüm dünyada. Dördüncüsü siber güvenlik. Beşincisi de ülkeler arası silahlı çatışmaydı. Ondan sonra ekonomik eşitsizlik, enflasyon, göç ön plana çıkıyordu. İki yıllık perspektif böyle. On yıla iki yıllık.
Bunlar iki yıl içinde olması ağır senaryolar değil mi?
Muhtemel, evet. Olma olasılığı bu otuz dört risk grubu içerisinde olma olasılığı ve etkisine göre en üstte çıkan riskler bunlar.
En yüksek. Peki.
on yıllık perspektive geçtiğimizde birinci en büyük risk olağanüstü hava olayları ki bu yine küresel ısınmayla çok yakından ilintili. İkincisi küresel dengenin bozulması.
O ne?
E, bu da iklim özellikle.
Buna dünya sisteminde kritik değişiklikler, iklim bağ, iklim bağlantısı.
Evet, e, küresel ısınma, iklim ve benzeri dünyanın ekolojik dengesinin bozulması ki üçüncü ve dördüncü riskle bir arada bakmak lazım. Üçüncü risk biyoçeşitlilik kaybı ki bunu gerçekten konuşmamız lazım. Böyle çok havada kalan, çok e, ilmi, felsefi gibi gözüküyor ama gerçekten hayatımızı etkilemeye başladı bile. Dördüncüsü doğal kaynak krizleri. Burada özellikle su, gıda krizleri.
O zaman şöyle bakıyoruz Sayın Yıldız. İlk dört risk tamamıyla iklimle, doğayla alakalı risk.
Aynen öyle, evet, evet.
Onu gösteriyor yani.
Aynen öyle. Beşincisi yine yapay zeka kaynaklı dezenformasyon. Ee, yapay zekanın olumsuz etkileri var. Düzensiz göç, siber güvenlik, toplumsal kutuplaşma. Dolayısıyla böyle baktığınızda orta on yıla uzun diyelim. Türkiye için on yıl uzun vade olarak geçer.
Evet.
İlk dört risk genelde çevre ve doğa kaynaklı. Daha sonra yapay zeka, arkasından göç, siber güvenlik ve toplumsal kutuplaşma geliyor. Olağanüstü hava olaylarını zaten bayağı detaylı önceki programlarda da konuşmuştuk. Buna da baktığınızda doğal afetler son üç yılda bir trilyon dolarlık mal kaybına neden oldu.
Ekonomik kayıp.
Ekonomik kayıp bir milyon ne yazık ki insan hayatını kaybetti ve yaklaşık yirmi beş milyon insan da bu doğal olağanüstü hava olayları nedeniyle göç etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla olağanüstü hava olaylarının birincil etkisi ekonomik ve insan hayatı üzerindeki kayıplar ama ikincil etkileri göçle, biyoçeşitlilik kaybıyla, gıda, su güvenliği olarak ikincil etkileri birincil etkilerinden daha ne yazık ki kalıcı olarak geliyor.
Bir de şey çıkıyor galiba değil mi? Ben bu raporlara da baktığımda, sizlerle de konuştuğumda e, ekonomik kayıp hızla artıyor ve yeni gündem maddesi de e, sigortalı kayıp, yani sigortalı açık dediğimiz koruma açığı bunun karşısında ciddi oranda artmaya başlıyor.
Evet.
Yani bu bir trilyonun aslında topu topu herhalde yüzde yirmi beşi, yüzde otuzu aslında koruma altında, yüzde altmışı, değil mi?
üç yüz üç, aynen, aynen.
Yüzde altmışlık bir koruma açığı gözüküyor.
Kesinlikle üç yüz üç yüz elli milyar dolar yıllık e, sigortalı kaybı burada.
Evet.
Tabii şöyle bir şey var. Geçen hafta bir makale çıktı Bloomberg'de. Baktığınızda Florida'nın belli bölgelerinde nüfusta ciddi azalma var ki Florida genel olarak Covid'le beraber biliyorsunuz ciddi bir göç alıyor. Neden diye baktığınızda Florida'nın belli bölgelerinde artık o kadar sık olağanüstü hava olayları, fırtına, sel ve benzeri olmaya başlamış ki o bölgeleri artık sigortalanamaz olmuşlar. Sigortalanamaz olduğu için de insanlar orada artık yaşamak istemiyorlar, başka taraflara geçiyorlar. Benzeri İngiltere'de, Almanya'da da var. Ee, şöyle söyleyeyim size, büyük olağanüstü hava olayları, doğal afetler, deprem dahil olmak üzere bunlarla ilgili neredeyse bin yıllık istatistikler var. İstatistikler, sayılar ne kadar çok olursa bunu belli modellemelerin içine koyup ileride olma olasılığını ve nerede olacağını öngörebiliyorsunuz. Fakat son dönemde küresel ısınma ve bu olağanüstü hava olaylarıyla beraber Bu felaketlerin frekansı arttı ve bunlar artık e, ülkemizde yaşanan Şubat'taki talihsiz deprem gibi veya büyük sel felaketi, kuraklık felaketi gibi, gibi değil, daha küçük orta boy felaketler ve frekansı arttı ve geçmişe yönelik data olmadığı için bunları öngörmek de gittikçe zorlaştı.
Doğru oldu. İmkansız. E, göç dediğiniz, yani bir aslında afetten kaynaklı göçe bir baktığımızda biz de altı Şubat Kahramanmaraş depremleri sonrasında ciddi o depremin vurduğu illerden ciddi bir göç ki o göç aslında e, kalifiye iş gücü göçünü de getirdi.
Tabii. Tabii.
E, ve uzun sürede hani oradaki işletmelerin toparlanması, yani şimdi neye uğraşıyorlar? Geri getirmeye çalışıyorlar.
Tabii, tabii.
O insan göçünü almaya çalışıyorlar. Çok zor bir şey. Ben aslında neye merak ediyorum? Şimdi bunları e, dünyadaki işte siz söylediğiniz e, C E O'larla, yöneticilerle görüşmüşler ve bu riskler böyle belirlenmiş.
Evet.
Tamam mı? Tamam, bunları mesela o C E O'lar ortak demişler ki olağanüstü iklim değişikliği ilk, ilk dört risk, biz bunu görüyoruz demişler. Peki bu sadece hani bu bunu görüyoruz, evet tamam. Bunun için bir şeyler yapılıyor mu? Yani mesela siz de yabancı bir sermayeli grubun Türkiye'deki e, C E O'sunuz, yöneticisiniz. Bir aksiyon alınıyor mu yoksa bunlar sadece raporlarda risk yönetimi, işte riskler bunlar. Yani şey gibi, yani mesela e, Kızıldeniz'deki olay gibi bir anda dünya ticareti, gemi ticareti durdu ve büyük sıkıntı yaşamaya başladı.
Evet.
Pozisyon alınıyor, alıyor musunuz?
Tabii şöyle, hem Zürich Sigortacılık Grubu olarak biz, Zurich Sigorta olarak Türkiye'de ama bizim gibi uluslararası grupların hemen hemen hepsi de bu konuda ciddi çalışmalar yapıyorlar. Burada bir sürü parçası var. Örneğin enerjide kömür veya çevreye zarar veren enerji üretimini bugün sigortalatmak oldukça zor. Çünkü sigorta şirketleri örneğin silah üretimine girmek istemezler genelde. Enerjide çevreyi kirleten, küresel ısınmaya olumsuz katkıda bulunan sektörlerin sigortalanması, hatta bankalardan kredi bulması gittikçe zorlaşıyor. Ve bu artarak devam edecek. Bunun yanında şirketlerin çalışması olsun, gündelik, karbon salımını minimize edecek şekilde, en aza indirgeyecek şekilde pek çok önlem alınıyor. İşte elektrikli arabalara geçişten tutun da elektrik suyun kullanımına kadar. Ve aynı zamanda örneğin Zürich grubunda biz üst düzey yöneticilerin birkaç yıldır karbon hedefi de var. Yani karbon salınımını ne kadar azaltacağımıza dair hem grup nezdinde hem de Türkiye'de. Dolayısıyla hem bizim grubumuz hem diğer gruplar bu konuda tabii ki epey çalışıyorlar ama bu herhangi bir şirketin veya şirketlerin ötesinde devletlerin Ve herhangi bir devletin de değil, global olarak çözüm bulunması gerekiyor. Bununla ilgili bir sürü biliyorsunuz ve Paris Antlaşması'ndan tut bir sürü farklı anlaşmalar var.
Evet.
Fakat buna rağmen e, dünya bir buçuk derece ısınma yolunda ilerliyor ve o bir buçuk derece ısınma kalıcı olduğu noktada dünyanın tüm ekolojik dengesi bozuluyor. Bozulduğu anda da bu biyoçeşitlilik kaybı, örneğin bizim üçüncü, bizim raporumuzun üçüncü büyük riski.
Kasıt ne onunla?
E, biyoçeşitlilik şöyle, dünyadaki canlı türlerinin hayvanlar ve bitkiler azalması. Şöyle söyleyeyim size, biyoçeşitlilik kaybının dünya ekonomisine verdiği zarar yılda dört yüz dört yüz elli milyar dolar civarında. Doğal afetlerden daha fazla dikkat ederseniz. Şimdi çok çarpıcı istatistikler var. Dünyada yaklaşık sekiz milyar insan yaşıyor. İnsan türü biyoçeşitlilik içerisinde yüzde sıfır nokta sıfır biri temsil ediyor.
Hmm.
Yani biz insanlar olarak dünya biyoçeşitliliğinin sadece yüzde sıfır nokta sıfır birini temsil ediyoruz. Ancak biz insanlar bugüne kadar hayvan türlerinin yüzde seksen üçünü, bitki türlerinde yüzde ellisinin yok olmasına neden olduk.
Hmm. Çok güzel.
Ve şöyle söyleyeyim size, her dünyada kabaca iki milyon kalan canlı türü olduğu tahmin ediliyor. Bu arada özellikle böcekler ve denizaltı e, canlılarında da yeni türler bir taraftan da tabii şey oluyor, çıkıyor. Bunlar da bilim, bilim insanları keşfediyorlar. Ama yine ikinci çarpıcı rakam, her yıl iki yüz ila iki bin canlı türü yok oluyor.
Yok oluyor.
Düşünün, biz insanlar o kadar doğayı hoyrat kullandık ki bugüne kadar hayvan türlerinin yüzde seksen üçünü yok ettik. Bitki türlerinin yüzde ellisini yok ettik. Ve her yılda iki yüz ile iki bin türü de yok etmeye devam ediyoruz. Tabii şimdi baktığınız zaman bunları nasıl yok ediyoruz, nasıl oluyor diye bir yandan aşırı avlanmayla beraber tüketiyoruz. Özellikle denizlerde. E, kirlilik ikinci büyük. İstilacı ırklar çıktı biliyorsunuz. Marmara'ya da gelmişti. Balıklar evet. çıkıyor değişik değişik. Ee, öbür taraftan gıda tüketimi. O kadar yoğun bir tüketim var ki o tüketimi karşılamak için ne oluyor? Amazon ormanlarında tarım arazileri açmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet, ülkeler başka yerlerde gidiyor.
Enerji tüketimi, tabii su, çöp, bunlar çok önemli. Bakın iki bin elliye kadar Dünyadaki gıda tüketimi iki kat artacak. Çok fazla değil, yirmi beş yıl içerisinde dünyadaki gıda tüketimi iki kat artacak.
Nüfusa bağlı olarak mı?
Nüfusa bağlı, bir de gelir arttıkça tüketim de artıyor.
Tüketim artıyor, doğru.
Buna, bu ne demek? Dünyadaki tarım üretimine herkesi makul bir şekilde beslemek için ikiye katlamanız demek. Bu da bir milyar hektar yeni tarım arazisi demek. Bu da bir milyar hektar nedir, neye karşılık geliyor derseniz Kanada büyüklüğünde bir yer.
Kanada büyüklüğü, doğru.
Yani Kanada'nın büyüklüğünü düşünün, neredeyse Amerika kadar. Dünyanın en büyük beş yüz ölçümü anlamında ülkesinden bir tanesi. yirmi beş yıl içerisinde Kanada kadar bir alanı tarım alanı olarak belirleyip üretime katmamız gerekiyor. Ama öteki taraftan yine küresel ısınma, sanayileşme ve tarım hoyrat kullanılması nedeniyle tarım arazilerinin yüzde seksen beşi tehlike altında.
Tehlike altında.
Mevcutların. Unutmayın, Kanada kadar bir araziyi daha koymamız gerekiyor. Biz mevcutların yüzde seksen beşini şu ya da bu şekilde zarar vermişiz.
Şu dünya nüfusunu doyurabilelim.
Evet, okyanusların yüzde altmışı, altmış beşi benzer şekilde. Orada da o kadar enteresan rakamlar var ki, örneğin mercan kayalıkları. Diyeceksiniz ki mercan kayalıklarının ne alakası var? Deniz yüzeyinin kabaca yüzde biri mercan kayalıklarından oluşuyor. Ama mercan kayalıkları dünyadaki balıkların yüzde yirmi beşini besliyor.
Besliyor, doğru.
Bu sinsle de baktığınız zaman e, tabii e, zincirleme. Onun için e, global dengenin iklimin bozulmasıyla beraber hani dünya dengesinin bozulması ikinci risk. Bununla beraber biyoçeşitlilik üçüncü risk olarak çıkıyor. Bu biyoçeşitlilik sadece hayvan, bitki değil, bir de böcekler var. O da çok enteresan. Böcek çeşitliliğinde de biz bilinen böcek cinslerinin yüzde kırkını yok etmişiz insanlık olarak. Yüzde otuzu da böceklerin tehlike altında. Şimdi böcek ne olacak diyeceksiniz.
Hayır, ne, ekosistem içinde ne katma değeri var diye sordu. Aslında çok büyük katma değeri o.
<laughs> Çok büyük. Dünyada tüketilen, en fazla tüketilen yüz on beş gıdanın yüzde yetmişi böcekler sayesinde. Böceklerin bitkileri bir, bir bitkiden ötekine giderek döllemesi olmasa bu yüz on beş gıdanın yüzde yetmişi ortadan kalkacak.
Evet.
Bunlar hemen hemen bütün sebze ve meyveler, tahılların önemli bir bölümü. Böceklerin olmadığı bir yerde tarımın olması mümkün değil. Tarım olmadığı zaman sebze, meyve, e, tahıl üretimi, yani dünyanın enerji, insanların enerji ihtiyaçlarının önemli bölümü karşıladığı gıdalar da olmayacak ortada. Yani böyle baktığınız zaman böcekler inanılmayacak derecede önemli. Böcekler olmadığı zaman bu sefer ne oluyor? Bitki türleri azalmaya başlıyor. Orada da ilaç sanayine baktığınızda hala kullandığımız ilaçların yüzde elli ila yetmişi de bitkilerden.
Yani ana madde olarak bitkilerden geliyor.
Evet ya, bir döngü değişiyor. Şimdi son bir dakika.
Tabii.
Şimdi şöyle, siz konuşurken şunu hatırlayın. Biz yedi sekiz sene önce bu konuşmaları yaparken e, işte iklim değişikliği, sıcaklıklar şu kadar artacak dediğinde hani hadi canım yani çok ente, entelektüel konuşuyorsun derdi.
Evet. Tabii, tabii. Aynen.
Şimdi o iklim değişikliği sekiz sene çok kısa bir zaman. sekiz senede geçti. İklim değişikliğini artık herkes kabullendi. Etkilerini kabullendi. Şimdi siz biyoçeşitlilikten <laughs> bahsedince hadi canım diyorsun ama üç dört sene, bir de süre de azalıyor tabii. üç dört sene sonra yine dünyanın en önemli gündemi olacak.
Kesinlikle öyle. Küresel ısınma olsun, biyoçeşitlilik kaybı olsun. sekiz yıl önce biz konuşmaya başladığımızda böyle entelektüellerin aralarında konuştuğu daha entelektüel bir konuydu.
Evet. Öyleydi. Doğru.
Ama şimdi hepimizin hayatını etkilemeye başladı. Nasıl? İşte olağanüstü hava olaylarıyla, nasıl gıda enflasyonu olarak, nasıl kuraklık, su kıtlığı olarak e, ve bu bir buçuk derece ısınma kalıcı olarak kalırsa, dünya bu konuda kolektif olarak bir şey yapmazsa ne yazık ki bu olumsuz fasit daire artarak devam edecek.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Yıldız. Şimdi şöyle kapatayım. Efendim biz aslında burada e, hemen hemen ekranlarda tek konuşulan riskler ve bu kadar detaylı biz konuşuyoruz sayılır. Yani bunu da kendimizde çok da şey görmeyeceğiz. Biz dikkat çekmeye çalışıyoruz ve bundan sonra da dikkat çekmeye devam edeceğiz bunları. Efendim yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.